Sıradaki meme coin zengini olmak ister misin? Eğer bunu istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izleyip her şeyi öğreneceksin. Yapman gereken tek şey hala abone değilsen Rove YouTube kanalına abone olmak ve bu videoyu sonuna kadar izleyerek bilgilere ve triklere erişmek. Hazırsan videoya geçelim. İlk olarak meme coin trade etmeden önce meme coin'in ne olduğunu anlamak gerekiyor. Zaten isminden de anlaşılacağı üzere meme bir yerde espri, şaka demek arkadaşlar. Arkasında pek bir proje olmayan topluluk ve bir şaka, bir espri, bir günden bir olay üzerine gelişen ve büyüyen tokenlar için biz meme token diyoruz. Daha volatil oluyor bu tokenlar tabii ki normal projelere göre ve bizlere inanamayacağınız şekilde büyük kazançlar sunabiliyorlar. Hem de birkaç gün, hatta çoğu zaman birkaç saat içerisinde. Şimdi kendi kazandıklarımı sizlere gösterdiğim zaman bunu çok daha iyi anlayacaksınız. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi burada görmüş olduğunuz şeyler benim kendi kişisel kazançlarım. En başta bir Drax var. Drax de bir meme token'dı. Ön satışla girmiştim buna. Görmüş olduğunuz üzere tam 141 bin dolar kazandım ön satışına katılarak. Bir altı indiğimde Sand adlı projeyi görüyorsunuz. Yani en iyi playlerden bir tanesi diyebilirim Sand. Benim meme coin serüvenimde bana tam 103 bin dolar kazandırdı. Ve biz bunu Twitter'da paylaştık, yayınlarda söyledik, herkese söyledik, herkese bahsettik. Yani çok küçük market cap'teyken keşfettik ekibimizle birlikte, Rove ekibiyle birlikte ve birçok kişiye gerçekten çok güzel paralar kazandırdı arkadaşlar. Bu Sand'de yaklaşık 90x yapmıştık. 2 milyon market cap'ten almıştık ve 170-180 milyon market cap'e gitmişti. Yine bir altında Nastao var, ön satış olan. Yine bir altında Rex var. Yine bir 8 bin dolar güzel bir miktar kazandım. Jimmy Mascot var, Bitcat var. Ya bunların hepsi arkadaşlar, görmüş olduğunuzun hepsi benim meme coin kazancım. Tabi her zaman bu kadar kazançlı değil. Bunun yanında scam projeler de çok fazla çıkıyor veya rug yapan projeler de çok çıkıyor. Ama plana sadık kalıp riskinizi doğru yönelttiğiniz zaman ve güzel karlar elde ettiğiniz zaman o kaybettiğiniz paralar inanın bana kazandıklarınızın yanında kum tanesi gibi kalıyor. Burada önemli olan sabırlı olmak ve doğru anda doğru yerde bulunup doğru takımda yer almak arkadaşlar. Gerçekten tüm olay bu kadar basit. Yani kazandığınız bir 100 bin dolar kaybettiğiniz birkaç yüz doları çok rahat bir şekilde kompanse edebiliyor. Zaten bir kere kazandıktan sonra devamı kar topu etkisi gibi büyüye büyüye gelişiyor. Şimdi hazırsanız size en iyi tool'lardan başlayarak meme coin nasıl alınır, nasıl satılır ve nasıl kar elde edilir hepsini göreceğiz. Görmüş olduğunuz app arkadaşlar Gielo. Bu Gielo wallet takip uygulaması. Ben meme token alıp satarken, meme coin'leri keşfederken bu Gielo'yu çok fazla kullanıyorum. Şimdi solda Discovery denilen kısımdan Wallets'a giriyorum ve şimdi benim nasıl meme coin bulduğumu rahat anlayacaksınız. Ben buradan çünkü cüzdan takibi yapıyorum arkadaşlar. Bu cüzdan takibi sayesinde iyi cüzdanları erkenden bulup onların erkenden girdiği tokenları onlar sayesinde alarak trade diyorum. Cüzdan takibi yapıyorum. Şimdi burada girdim. Trend wallet'lar var burada. Ben wallet type'ını Solana'ya döndürüyorum. Çünkü Solana'da alım satım yapıyorum ağırlıklı olarak. Ve text kısmına gelip buradan Human Operated'ı seçiyorum. Yani bir insan tarafından kontrol edilen wallet seçiyorum. Arada hani bot cüzdanlar vesaire olabiliyor. Bizim onlarla işimiz yok. Buraya geldiğim zaman görmüş olduğunuz üzere burada birçok wallet var. Hani burada birazcık Win rate'ine bakmak önemli. Hani bir %40, %30 win rate burada idealdir. Bir de kazandığı paraya bakmak gerekiyor. Şöyle biraz bakıyorum. Mesela şu wallet hoşuma gitti. Gelip bu wallet'a bakacağım şimdi. Görmüş olduğunuz üzere Human Operate bir wallet ağırlıklı olarak Pump Fun üzerinden alım satım yapıyor. Pump Fun tokenlarını trade'liyor. Şöyle biraz baktığımda genel portfolyosuna bir bakacağım. Fena tokenlar tutmuyor gibi. Token PNL'ine bakacağım. Mesela son 7 günde ne kadar kazanmış? Şöyle genele baktığım kadarıyla son 7 günde kazancı kaybını kompanse ediyor. Yani bu arkadaş okey, güzel bir trader son 7 günü. Peki ben bu cüzdanı buldum. Nasıl tradeleyeceğim? Ben bu cüzdanı nasıl takip edeceğim derseniz de burada imdadımıza GMGN koşuyor arkadaşlar. Burası aynı zamanda bir trade uygulaması. Biz trade'lerimizi hızlı olmak açısından buradan yapıyoruz ve buraya da kayıt olup hem bu cüzdanları takip edebiliyor hem de alım satımlarımızı çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Şimdi dilerseniz hızlıca GMGN'e nasıl kayıt olabiliriz sizlere bunu göstereyim. Sağ üstte görmüş olduğunuz beyaz Connect butonuna basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada Connect Telegram yazan butona basıyorum. Telegram'ımı kullanarak kayıt oluyorum çünkü buraya ve Telegram'da bu uygulamayı aç diyorum arkadaşlar. Şöyle getireyim sizlere de bakın. GMGN bot burada açıldı. Şu an önümde açık. Başlat diyorum ve bu uygulama başlıyor. Burada login web site yazan yere tıklıyorum. Aç diyorum ve bu sayede GMGN AI'ye arkadaşlar giriş yapmış oluyorum. Şimdi burada trade yapabilmek için buraya bir miktar token da göndermek gerekiyor. Şimdi tekrar bota geldim. Botta arkadaşlar Solana adresimi kopyaladım ve Solana cüzdanıma geliyorum. Tabii siz bir borsadan da Solana çekebilirsiniz buraya direkt. Kullandığınız herhangi bir borsadan. Ben kolaylık olması açısından cüzdanımdan gelip gönder diyerek alıcının Solana adresini yapıştırıp bir miktar Sol gönderiyorum buraya arkadaşlar. Bu sayede hızlıca alım satım yapabileceğim. Yavaşlığa yakalanmayacağım. Meme coin trade ederken hız gerçekten her şey. Siz almaya çalışırken aldığınız meme coinler 2x, 3x, %50 çok rahat artabiliyor. Maalesef burası öyle bir sektör. Hani 5 dakika sonra bakayım diye bir lüksünüz yok. Bir şeyi alacaksanız o an almanız gerekiyor. Yoksa siz ikinciye bakana kadar o almak istediğiniz token çoktan 2 katına, 3 katına çıkmış olabiliyor. Şimdi ben kayıt oldum. Tekrar JLO'ya geliyorum ve bu adresi kopyalıyorum arkadaşlar. Bu adresi kopyaladıktan sonra gelip buraya yapıştırıyorum arama kısmına ve bakın cüzdan benim önüme bu şekilde rahat bir şekilde düşüyor. Sağ üstte yazan follow'a basıyorum. Default grubuna bunu görmüş olduğunuz üzere ekliyorum. Ve artık ben bu cüzdanı takip ediyorum arkadaşlar. Bu cüzdan bir şey alıp sattığı zaman bana bildirim gelecek. Hem Telegram'dan hem de web site üzerinden. Takip ettiğiniz cüzdanları da follow kısmından düzenleyebilirsiniz. Bakın yeni takip aldığım buydu. Hemen geleyim. Burada bir isim verdim. GLO yeni cüzdan şeklinde. Artık ben bu arkadaşı takip ediyorum. Bu arkadaşın trade'lerini görebiliyorum. Bu kısım da tamam. Hazırsanız şimdi bir de alım satım kısmına gelelim. Bir token nasıl alınır, nasıl satılır ona bakalım. Geliyorum burada. Hemen bir token seçeceğim. Bu arkadaşın aldığı bir şey seçelim mesela. Prime Chat. Mesela bunu almış değil mi? Buy kısmına tıklıyorum arkadaşlar. 0.1 Solana'lık alım yapacağım. Buy 01 dedim. 12 dolarlık bir alım yaptım. Görmüş olduğunuz üzere alımım ve giriş seviyem benim burada yazıyor. Position kısmına geldiğimde de kar zarar durumumu buradan görüyorum. Satmak istersem de sell kısmına gelip ne kadar satacaksam onu seçip sell dediğim zaman ben direkt bunu satabiliyorum arkadaşlar. Dilerseniz burada da aynı normal borsalarda olduğu gibi limit buy ve limit emiri de kullanabiliyorsunuz. Atıyorum bir meme token aldınız ama artık bakamayacaksınız. İşiniz var, dışarı çıkacaksınız. Burada limit sell koyarak atıyorum bu ürün %28 yükseldiğinde hepsini sat deyip create order diyerek arkadaşlar limit emir koyabiliyorsunuz veya limit sell, limit buy koyabiliyorsunuz. Buraya düşerse al şeklinde gerçekten kullanışlı ve hızlı bir uygulama. Alır almaz hatta %10 da kâra geçtim. Keşke birazcık daha alsaymışım. Meme token trade'i gerçekten bu kadar basit arkadaşlar. İhtiyacınız olan şey bir Telegram hesabı ve içine birazcık Solana atıp burada aramak, iyi cüzdanlar bulmak. Ayrıca bizim kanallarımıza girerek de yine dediğim gibi bu meme tokenları konuştuğumuzda yayınlarda bizlerle birlikte yine trade atabilirsiniz. Bu meme coin videosunun ilk partı arkadaşlar. Sizlere burada basit dinamikleri ve basit bilgileri vermeye çalıştım. İkinci videoda işin biraz daha derinine, yeni token nasıl bulunur, yeni tokenlara nasıl hızlıca girilir, scam mi değil mi kontrol edilir, bunları anlatacağım. Pump.fun'ın içine gireceğiz ikinci videoda. Hani burada şu an temel olarak trade nasıl yapılır ve cüzdanlar nasıl bulunur bunu göstermek istedim sizlere. Yeni giren biri için wallet track arkadaşlar gerçekten çok önemli. İyi trade eden eğer bir cüzdan da bulabilirseniz, benim bulduğum gibi şu an burada Discovery kısmında public listede de birçok liste var insanların oluşturduğu. Gerçekten kazanma şansınız artıyor. Çünkü bir yerde topluluğun neye akümüle olduğunu, neyi satın aldığını görebiliyorsunuz ve toplulukla hareket etmek, bireysel hareket etmekten genelde daha fazla kazançlı oluyor. Umarım anlattıklarım hoşuna gitmiştir sevgili dostum. Hala Rove kanalına abone değilsen altta bulunan kırmızı butona basarak abone olabilirsin. Videoyu like ve yorum atarak da bu videonun part 2'sinin hızlıca gelmesine yardımcı olabilirsin. Sizin etkileşimleriniz doğrultusunda, sevdiğiniz içerikler doğrultusunda biz de içerik üretmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi ikinci videoda bu işin biraz daha derinine, Pump Fun'a ve nasıl sıradaki 100x'i bulacağınızı, nasıl wallet track'i daha iyi yapacağınızı anlatacağız. Bu video biraz daha giriş seviyesinde bir videoydu. İkinci part için etkileşim vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.